Evet arkadaşlar, Oyun Manyakları'nın altıncı videosuna hoş geldiniz. Ee, burada en son burada bırakmıştık. Zombi spawner'ı bulmuştuk ve altı diamond'ımız olmuştu. Ee, ilk önce bura- lan önümden bir çık. Tövbe ya, tam taş koyacağım önüme geçiyor. Burayı
<laughs> Ama zombi içine attı adam.
kafana taş koyarım. Takke, o takke olarak kullanırsın.
Allah! Allah zombi. Git lan git.
İslam usullere göre öldüreceğim seni. Gel zombi. Lan ne yapıyorsun? Lan çabuk aç. <laughs> Kaldım.
<laughs>
Pa Oha.
Allah taksın.
Patates çıktı la.
Patates. Oo patates.
Patates demeyeyim ya. Yeme sakın ha.
Bak. Bak.
Denedi kapı.
Bak bak ne yapıyorum.
Za ne oldu? Heh. Anan kim vuruyor? Ha, ne oldu? Ne oldu? Kafanı kırayım mı?
Oha bir anda zombiler kapı dövdü. Tropicano. Cano. Tropicano. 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 Oo kömür buldum. Kesin diamond. <clears throat>
Vallaha mı?
Ne?
Vallaha mı?
Vallaha.
Kömürden bulmaya.
Oo lapis lazuli buldum. En değerli maden.
Var ya bir değerli var ya. Abo değerini kimse şey yapamıyor.
altmış dört diamond'a eşit ya.
Aha dungeon Dutch.
Yapma. Acı az kaldı.
Dutch. İnsanın pampasını hiç üzer mi? Hadi gel ikili gaz yok. Neyse gravel var, ben gidiyorum. O ne? Acaba diamond mı?
Bir aralar Garaveli
Bakıyoruz diamond mı? Lan kazmayı attım elimden. Alıştım LoL oynamaya, Q'ya basıyorum. Ana baktım item gidiyor. Ne yapıyorsun oğlum? İyi yolcu, hayırlı yolculuklar dedim. Tamam sağ ol diyor.
girmeye başladı.
Espri de mi yapmıyor? Esprisine gülmeyen adam. Ne yapıyorsun lan? Takır takır.
Abo acayip lak.
Boslak birazdan Uber'e geçecek.
Acayip lak var.
Şu an Uber lag.
Abu bu ne ya? Aa, güneşi gördüm.
Birazdan Uber'in Uber dedesi gelecek. Öyle bir şey olacak ki Uber dede olacak.
Ben de uyuyorum.
O ne lan?
La la la. La la ben yerin içinde kaldım ya. T P S Seruhan Hoca.
Lan direkt, direkt şey yazsana T P Tropicana. Oğlum Redstone manyağı oldum ya. Kömür mü o? Bakıyoruz. Yes, kömür. Sen gazla kömürü. Üşeniyorum ben. Kime diyorum?
Valla yerin içine girdim çıkamıyorum ya. Öyle bir şey oldu. T P de oldum.
Uber'in Uber'in Uber'i. Böyle Uber lag görülmedi.
Uber'in dayısı.
Uber'in soy ağacı gelecek birazdan. Uber'in soy ağacı lag.
Oğlum internet buradan gözüküyor.
Kömür kazmaktan sıkıldım ya.
Minecraft'ta bir geliyorum. Bakın. La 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 la.
O kim lan? Kömür. Kömürdüm kazmaya. Kömür gazı ver la.
La diyorum. Ben laf diyorum. Adam bana kömür diyor ya. Ya of oğlum acayip laf var ya. Metoşan.
Hmm.
Bu bölümü sen devam ettir ya.
Niye? Çıkıyor mu?
Oğlum ben blok blok kırıyorum gelmiyor, acayip laf var.
Hem su var hem de şey var. Lav var. İkisi birden karışınca çiftleşiyorlar. Obsidian.
Neyse ya ben çıktım.
Niye?
Ya ben Skype'da dururum da ben oynayamam oğlum, acayip laf var.
Oğlum düzelir.
Düzelmiyor.
Düzelir düzelir.
Düzelmez düzelmez.
Düzelir düzelir.
Gel oğlum işte.
Oğlum Facebook bile açmıyor ya o kadar.
Yuh. Senin P C'ye girmiş Überlak. O mağara. Gravel kulesi buldum. Çıkıyor mu? Kime diyorum?
Allah.
Çıkıyor mu?
Ya
on birinci kattayım.
sonra kapı kırma geliyor bana. Sonra Tropicana ismini görüyorum.
Hadi bir diamond.
Aha geldim.
Sakızdan çiğneyim ya.
Diamond da mı bulunuyor? Ve Diamond buldum ben.
Yemin et.
Ya oğlum vallahi blok kıramıyorum ya.
Bir dönüş atıyorum ve kömür buluyorum.
Metola.
Altında da gravel.
Metola.
Hı.
Tropicano.
Hı.
Ben gider. Ben kaçar hadi.
Ben gider. Gidiyor mu basmaya?
Hadi. Vallahi abi görüyorsun lagı. İşte bu. üç, iki, bir ve görüşmek üzere.
Sesin şöyle. Bir, iki.
Arkadaşlar. üç, hadi görüşürüz. Tamam mı?
Ha. Bu videoda yalnız kaldık arkadaşlar. Ve zaten bir dakika kaldı. Son bir lapisimizi de bulduk. Son videonun lapisi. Bu videonun başlığı ne olsun? Videonun son lapisi. Videonun son madeni alt tire, işte alt tire diyorum da. Ee, videonun son madeni iki nokta lapis. Oldu mu la?
Kaz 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 kaz. Diamond, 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 diamond. Lan son saniyede gel ya. Hadi bir diamond. Hadi yirmi saniye. Evet, mükemmel bir pozisyon. Gidiyor ve daha ilerliyor. on beş saniye. Son on beş saniyede kazıyor, kazıyor, kazıyor. Bitmedi. Evet arkadaşlar, oyun manyaklarından bugünlük bu kadar. Ee, bu da altıncı videomuz oldu.